Şimdi nereye gelelim? Özlem Zengin'e gelelim. Özlem Zengin biliyorsunuz hedefe konuldu. Kendi e, adamları tarafından e, hedefe konuldu. Bunu yapanlar hani şeyler olsaydı, kazayla hani başka bir cenah olsaydı, işte laik taraf olsaydı e, kıyameti kopartırdı bu şeyler. E, işte yandaş basın, yani saray kemikçisi basın kıyameti kopartırdı. Fakat sessizler. Yani kendi cenahlarında bir milletvekili, kadın bir milletvekili herhangi bir şeyi savunduğu için linç edilirken sustular, seslerini çıkartmıyorlar. Bir de böyle bir şey var işte kendi içlerinde, böyle bir hukuk var. Şimdi bakın mesele ne? Yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı'na katılmak için altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun değiştirilmesi şartına karşı kırmızı çizgimizdir değerlendirmesinde bulunan ve bunun üzerine yüzlerce tehdit mesajı aldığını söyleyen A K P Genel Başkan Vekili Özlem Zengin, gazeteci Murat Yetkin'e konuştu. Zengin'le görüşmesini aktaran Murat Yetkin yazısında şu ifadelere yer verdi. Zengin'le konuştum. Bizim mahallede kadınların değiştiğini, bizim mahallede kadın mahalle kadınların değiştiğini göremiyor sözünü önemsedim. Kadınlar değişiyor. Bizim mahalle göremiyor demek bile mahallenin erkek bakışıyla oluştuğu gerçeğini anlatıyor bize. Erkekler kadınların değiştiğini göremiyor demek istiyor Zengin, işi daha fazla keskinleştirmeden. Öte yandan iktidara yakın Yeni Akit yazarı Zekeriya Say, Özlem Zengin'in mecliste olmaması gerektiğini yazdı. Twitter hesabından açıklama yapan Say, kimle görüşsem Özlem Zengin aday olursa AK Parti'ye oy vermeyeceğim diye yemin ediyor ifadelerine yer verdi. Düşünebiliyor musunuz? <laughs> Yani sadece altı bin iki yüz seksen dördü savunduğu için bunu yapıyorlar. Yani bunlar ellerinden gelse taşlarlar bir de. Recmederler yani. Bunu yaparlar bu arada. Abartmış olmak için söylemiyorum. Yaparlar. Peki Zengin'in kırmızı çizgimizdir açıklamasına atıfta bulunan Say ardından şu ifadelere yer veriyor. Bu da vatandaşın kırmızı çizgisi. AK Parti yönetimi tabanda çığ gibi yükselen bu tepkiye kulak vermeli. Özlem Hanım'la inatlaşmayı bırakıp partinin önünü açmalı. Bu kadar. Yani işe yaradığınız sürece A K P içerisinde bacı olursunuz, ana olursunuz, ne bileyim kardeş olursunuz, hanımefendi olursunuz, her şey olabilirsiniz. Ama en ufak bir itirazınızda ya da işe yaramayacağınızın düşünüldüğü, düşünüldüğü bir anda hemen kötü kadın oluyorsunuz. Ve dışlanıyorsunuz ve taşlanıyorsunuz. Siz taşlanması gereken biri, recmedilmesi gereken birisiniz. Ve işte Özlem Zengin'e yapılan bu.
Özlem Zengin'in herhangi bir konudaki fikrine katılırsınız, katılmazsınız, savunursunuz, savunmazsınız ayrı. Ama bu A K P içerisindeki o daha derinlerde yatan o korkunç gerçeği bize göstermiş olması açısından önemli bir e, şeydi. Bir e, yaşanmışlıktı. Yani Özlem Zengin açısından da, işte kamuoyu açısından da. Ve o kadar hani şeyler ki, hani korkaklar ki. Örneğin bu aynı durum solda olsaydı veya başka diğer kesimlerde olsaydı herkes çok açıklıkla birbiriyle çok sert bir biçimde tartışırdı bu konuyu. Ama kendi aralarında öyle bir hiyerarşi var ki, öyle bir düzen kurulmuş ki ne zaman nerede sessiz kalmaları gerektiğini çok iyi biliyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki madem sessiz kaldılar nasıl işte Özlem Zengin'e bu kadar saldırılabiliyor? Sessiz kalıyorlar. Bu saldırıyı da, bu görevi, bu bir görev, bunun olması gerekiyor. Bu görevi üstlenen birisi var. O bunu yapıyor, o bunu yaparken sessiz kalıyorlar. Tıpkı işte o hani e, recmettikleri zaman etrafında o kadının e, duran kadınlar ve erkekler var ya, seslerini çıkartmadan öyle bakıyorlar ya. İşte bunlarınki de aynı mantık, aynı şey. Bu da nasıl bir tehlikeyle karşı karşıya olduğumuzu aslında çok net bir biçimde gösteriyor.